Metin2 Ruby sunucusunun 14. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Video geçmeden kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayalım. Haydi videoya geçelim. Evet, bir tane çarı 40 levele kastım. Şöyle hemen açalım. 5 kutsama daha geldi. <laughs> Aradığım 15 şimşek. Yani ateş, zaten ateşli var. 2 KP, 10 EP, P, O, S, R, B. Bir de o ateşte ah birazcık olsaydı. Satabilirdik. 10 ateş, 10 çifte, 10 CP yok. Hadi sonucu da ne geldi lan? 15 kılıç, 1 KP, 10 büyü, 5 CP absorbe. Fena değil. Neyse diğer çarları da kasalım hemen. Ben bunu da ETP görev yapmadım, onu da yapayım. Geliyorum. Evet, dün pazarı kurmuştuk. Şöyle hemen bir pazarı kontrol edelim. Bayağı açıktı pazarımız. 235 M. Güzel, her şey satılmış. Üstümüzdeki büyülü zırhlar kaldı sadece. Balık kalmış. Yapbirler dursun zaten, çarı kasacağız. Olmadı çarı kasarken kullanırız. Bunlar da aynı şekil. Satılmamış, satılmayanlar dursun şöyle. Şimdi ben bu parayı ne yapacağım? Dursun. Eşya, item alırız. Bir 20 şeytanlı bir kol küpe alırız. Zaten eksimiz şu an kask ve bilezik. Ayakkabı, kolye falan var zaten. Kalkan da sersemlik şu an var. Kask, bilezik alacağız. Bir de küpe. Hatta bir daha balık sandıkları da duruyor hala. Onlara da bakarız. Onları da kurarım. Onlardan da güzel gelirler alırız. Evet, şimdi bu balık sandıklarını da koyalım. Bir tanesi şu an açımı daha doğrusu 1.5 M'den böyle 3 M'e koydum. Bir envanteri şimdilik. Onu da şöyle buraya köşeye kuralım. Evet, bir karakterimiz daha 40 level oldu. Birazcık vakit geçti aradan. Bunu bu şekilde bırakmayacağım. Hani 15 kılıç 10 büyü. Belki çift telde bir 15 olsaydı bırakabilirdim. Güzel VS'lik olurdu ancak. Böyle bırakmayacağım. Şöyle hemen nerede sandığımız, açalım sandığı. Bu arada görüyorsunuz yine dolunaylar GB'ler düşmeye devam ediyor. 40 level olmama rağmen. Şöyle birinci attım. Bir KP 10 büyü 10 şimşek. Yok abi, full yapmam lazım. Yani çünkü dediğim gibi herhangi bir yapım olmadığı için en azından full girip dayanmam lazım. Zaten dayanacağımı, yani öleceğimi sanmıyorum ama hani bilezikten kırık verip hani 10 şimşek 20 şeytan falan alabiliriz parayla. O yüzden bunu değiştirdim. Ve sonuncuyu da şöyle atıyorum.
Ha, 6 şimşek ne ya? Bak bu güzeldi mesela. 15 ok da var. Ancak 6 şimşek olmadı. Şimdi ben diğer 40 levele geçeyim. Ondan da atalım hemen. Geliyorum. Evet, ikinci aramıza da geçtik. Şöyle hemen birincisine şöyle alttan atıyorum. 2 KP. Ya HP falan güzel geliyor ama işte diğerleri önemli zaten. Şöyle ikinciye attık. 15 şimşek, 2 KP, 50 STR. <laughs> Efsun'a bak. Oy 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 oy. Çok güzel, çok güzel. Bu işte aradığım buydu ya. Böyle bir şey arıyordum. Bu gerçekten çok çok güzel oldu bizim için. Hem hasarımız arttı, hem şimşeğimiz full. Şimdi bunu tek yapacağımız taşlarını temizleyip taşları eklemek. Kalsın bir tane. Kaldı. Buna da artık ne yaparız bilmiyorum. Bir tane daha şey yapacağım şimdi. Bir çarım daha kaldı. 35, 34'ler. Onu da 40'a kasacağım. Onunla beraber artık bir şeyleriniz. Bu arada şöyle bir 17 mi ne aldım bunu da. Çarları artık pot dayandıramıyordum. O gece çünkü otava bırakıyorum. Sabah kadar 40 oluyorlardı. Ondan dolayı. Şimdi gideceğim bu çardan hemen şey yapacağım. ETP görevini tamamlayacağım bu çarında. Şu an ana karakterimi oynayamıyorum silah olmadığı için. ETP çarlarını yapıyorum. İşte bu zırhı yapmaya çalışıyordum daha doğrusu. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bunların da ETP'lerini kasayım. Ve bugünkü ETP yani koruları da açalım. Bir antika çıkarmak istiyorum. Çünkü şu an antika yakut, özellikle yakut. Antika yakut şu an 3 won civarında. Zaten birazdan toplam parayı da göstereceğim size. Bu pazar çarındaki parayı. Çünkü balık sandıklarını da satmaya başladım. Bir zaten bir video başında kurmuştum. O kapatıp tekrar bir daha yani onu güncelledim. Şu an büyük ve küçük sandıklar kaldı elimde. Onları da satacağım. Bakalım oradan ne kadar para olacak. Ama bu gerçekten çok müthiş bir şey ya. 2 KHP, 50 STR, 15 şimşek. Son olarak simyacının yanına geldim. Şimdi tüm kor görevlerini bitirdim bu ana karakterimizin dışındaki. Size ilk önce toplam kastığımız parayı göstereyim. Siz de inanacağınızı pek sanmıyorum ama şöyle size göstereyim. 1 won 736 M. 8 yani toplam 8 won'a paramız var. Bakalım bu korlarda şimdi çevireceğim. Simya olarak şöyle zaten altyapısını göstereyim. Yakut, Yeşim ve Granelle 10x var. Yani toplam 4 tane şu an antika çıkarabiliyoruz. Ben hemen şu 40 taneyi açayım. Geleyim. Ender'de sizle beraber antikaya deneyelim.
Enderlere kadar attım. Şimdi ben size de şöyle göstereyim. 3 ya bir tane var zaten. 2 yakut, bir yeşim, bir safir çıktı. Diğerlerinden yine çıkmadı. Bu sefer ilk yakuttan başlayacağım. Vallahi <laughs> önceki videoda, önceki iki videoda bir türlü çıkaramadık. Antika yakut şimdi geldi. İşte bu. Bu bölüm gerçekten çok güzel oldu. Antika yakut aldık. Hadi oğlum yeşim. Tüh, safir. Tamam. Bunlar çıkmasa da sorun değil. Ancak Yakut'un hala bir tane daha altyapısı var. Bu antikada çok güzel oldu bizim için. Biliyorsunuz bir de 10x'imiz vardı. Daha onu da satmadık. Üstüne bir de oğlum ben bunların pazara atmamış mıyım ya? <laughs> Bunları unuttum. Daha bir de bunlar var bakın. Ben bugün bir pazar daha kurayım. Geliyorum. Çok ufak bir içerik daha kaldı. Onu da yapıp zaten şurada az bir şey var. Foyosu var envanterde. Onu da yapıp geliyorum hemen. Hazırlayıp geliyorum. Eşyaları topladım geldim. Biliyorsunuz balık etkinliğinde bir sürü altın anahtar toplamıştık. Yere atanlar falan da olmuş. Onları da aldık. Toplam 5, 10, 15, 16 tane altın sandık artılı aldım pazardan. Tanesi 500 ile 600 arasıydı. 600 diyelim biz. Bir yaklaşık ne kadar oluyor? 6 işte 10 falan verdik. Zaten bir tane hava BK falan alsak, keskinlik alsak bizi kurtarıyor. Birinciye şöyle hatta size de şey yapayım. Şöyle L1 gidelim. Çöp çıktı. İkincisi aslan katleden. Büyülü zırh çıktı. Ejderha darbesi. Bunu atabiliriz. Dev kanat yay. Aslan katleden. Ateşli ok. Suikast. Kutsama kağıdı. Güzel. Güneş yelpazesi. Siyah yuvarlak kalkan. Bir ateşli ok daha. Çift efsun siyah yuvarlak kalkan. Bir siyah yuvarlak kalkan daha. Ve sonuncusundan da kutsama kağıdı. İyi, bu kutsamaların ticareti var. Hani şöyle yaratılabiliyor. Bunlar da güzel oldu. Son olarak pazarımı kurdum. Şöyle göstereyim size de. Kutsamalar 3M 100K diyormuş zaten. Bunlar da parasını çıkardı altın sandıklarının. Define sandıklarının. Antika elmas 1 won 42 M. Yakut 4 won. <laughs> 10x'te 90, 89-90 M. Kurduk bakalım. Bunlar da satılırsa artık yavaştan sürgüne, direkt sürgüne bu arada. Hani 61'de falan kalmayacağım. Çünkü artık 61'i bitirdiler bir nevi. Çünkü hem katil metni kaldı artık kulede. Ne de şey kaldı. Yine 61'e bir çarı kasarız daha sonra. Onu da event çarı olarak kullanırız. Zaten alt çarlarımızı da kasacağımız için 61'e kadar onlar da gider. Hatta bu arada bir tane kutsama çekildi bile.
Bir videonun daha burada sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.